Neredeyiz? Aktar'dayız. İsmail'in dükkanını bir çekelim. Şifa deposu arkadaşlar bakın. Şöyle bir çekeyim. İsmail'imin dükkanını. Bu da benim kadim dostum, arkadaşım. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle çekeyim. Atayım. Arkadaşlar resmini görsünler. Harika ürünler var burada. Şifa deposu. Ne kadardı borcumuz?
yirmi lira.
yirmi değil mi?
Evet.
Düz hesabı severim ya. Öbür türlü sıkıntı.
Evet.
Buyur arkadaşım, bereketini gör.
Bereket olsun. Tamam.
İsmail'e selam söyle. Trenci Nevzat geldi.
Aleykümselam. Tamam.
Kara tren selamı vardı inşallah.
Tamam.
Evet. Harika ürünler var ya arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kahve makinesi. Bak Z kuşağı bilmez bunu. Kahve makinesi. Evet, kahve makinesi. Doğal incirlerimiz, kayısılarımız, ürünleri tarttığı teraziler, İsmail'in dükkanı. Evet. Şahane arkadaşlar. Bunlar hep şifa ya. Görüyor musunuz? Şifa deposu. Şifalı bitkiler. Allahu Teala her bitkiye bir şifa gizlemiş. Arkada aşağıda sabunlar var. Puttum sabunu gibi doğal sabunlar. Temizlik maddeleri. Harika ürünler. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar ya. Şahane şahane. Çok güzel. Evet. Misvak. Evet. Misvaklar var. Harika. Diş temizliği için, sindirim için çok faydalı. Sünnettir aynı zamanda bunu kullanmak. Harika bir şey ya. Çok güzel ürünler var ha. Buradan canım çıkmak istemiyor ha. Buraya geldim mi? Mis gibi de kokuyor. Öyle güzel bir kokusu var ki. Görüntüyü aktarabiliyoruz ama arkadaşlar kokuyu aktaramıyoruz. Yani baharatların, bitkilerin şahane bir kokusu var. Süper bir şey ya. Yani şifa deposu. Evet. Şu makine de çok hoşuma gidiyor ya. O kadar güzel yapmışlar ki. Bakar mısınız kahve makinesi? Süper, harika bir şey. Su olmazsa olmaz. Hayatın her deminde su. Bol bol su içelim arkadaşlar. Her gün on bin adım yürüyüş yapalım. Sağlıklı olalım, sağlıklı kalalım. Ben de şu araya bir girmek isterim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kara tren her telden.
YouTube'daki sayfama abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Trenci Nevzat sizlerle. Kara Tren Her Telden. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Selametle, bol bereketli, huzurlu kazançlar, mutlu günler. Arkadaşım görüşürüz. Hayırlı işler.
Görüşürüz abi, bereket versin.
İsmail Bey'e selam söyle.
Aleykümselam.
Hacı Baba da geliyor mu?
O da bayramdan sonra gelir.
Ha, Ramazan'da istirahat mı ediyor?
Evet.
Harika ya. E tabi Hacı Baba ya. Etsin tabi.
Evet.
Ramazan'dan sonra yine çalışır.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. İyi günler, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Allah hayırlı müşteriler versin kardeşim.
Bereket versin. Sağ ol abi.
İsmail'e de selam söyle. Trenci Nevzat geldi.
Aleykümselam.
Namı diğer kara tren dedi mi bilir o. Eyvallah, görüşmek üzere.